Merhaba arkadaşlar, Bahattin Hoca ile birliktesiniz. Arkadaşlar üçgende yardımcı elemanlardan kenarortay konusuyla beraberiz. Hemen başlıyorum. Kenarortay neydi diye düşünürsek arkadaşlar. Kenarortay bakın adı üzerinde kenarı ortalayan demek. Kenarı ortalayan doğruya diyeceğiz. Bakın burada kenarı ortalayan hangisi? Bakın BC kenarını ortalayan AD kenar ortayı çizilmiş. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada AC kenarını ortalayan BE, son olarak da AB kenarını ortalayan CF kenar ortayları çizilmiş. İşte arkadaşlar kenar ortaylar çizildiğinde bu kenar ortayların üçünün kesiştiği yerin özel bir adı var. Oraya arkadaşlar biz ne diyoruz? G noktasına ağırlık merkezi diyoruz. Ağırlık merkezi. Bakın bu çok önemli. Hocam ağırlık merkezi ne demek? Arkadaşlar bu şekli, üçgen şeklini yani bu noktadan tutup astığımızda dengede duracak olduğu şey yerdir. Veya bunun üçgene alttan bir destek koymak istiyorsak koymamız gereken yerdir. Dengede duracak olduğu yerdir. Ne işe yarar bizim için arkadaşlar? Kuralımız şu. Kenara 1, köşeye 2. Bakın bunu hiç unutmayacağız. Ne demek istiyoruz? Mesela şu BE kenar ortayı üzerinde gösterelim. Arkadaşlar BE'nin kenar tarafı şurası. Bak kenar olan tarafa 1 birimken köşe yani geldiği açı tarafına uzunluğu 2 birim oluyor. Yine aynı şekilde A'ya 2A, C'ye 2C olarak arkadaşlar bulmuş olacağız. Bu çok önemli. Birçok soruyu bu özellikten çıkartıyoruz arkadaşlar. Hemen denemesini yapalım. Bakın arkadaşlar diyor ki ABC bir üçgen, G ağırlık merkeziymiş. 8, 6 verilmiş. X buna göre soruyor. Şurası arkadaşlar madem ağırlık merkezi o zaman ne yapacaktı? 1'e 2 oranları vardı hatırlayın. Bakın şurada ağırlık merkezinden geçen CF doğrusu var. Bu, o zaman ağırlık merkezinden geçiyorsa kenar ortaydır. Şurayı 2'ye bölecek. O zaman arkadaşlar 8 ise AD'de 8 olacak. Şimdi 6, 8, 10 özel üçgenimizi yazdık. Fakat ağırlık merkezi kenara 1 köşeye 2 idi. 2 dediğimiz taraf 10 sa şu 1 dediğimiz taraf yani yarısı olacak. 5 birim olarak bulmuş olacağız. Devam ediyorum. Şimdi bu soruya geldiğimizde ise arkadaşlar yine aynı mantık. Bakın şurada ağırlık merkezimiz var. 8 ise 4, hani yarısıydı hatırlayın. 3 ise şurası 1,5 mu 6 mı onu düşünelim. Kenar tarafı burası arkadaşlar 3 birimse köşe tarafına 2 katı olacak 6. Sonra bakın AD kenar ortaydı. Madem o zaman kenarı 2'ye bölsün. 6 ise burası da 6 olsun. Benden bu üçgenin çevresi istenmişti arkadaşlar. 6 artı 6 artı 4 toplamda 16 birim olarak bulmuş olacağız. İşte olayımız budur.
Devam edelim başka bir soruyla. Yine aynı mantık arkadaşlar. Bu özelliğimiz sadece bu özellik etrafında bu sorularımız. 6 ise yarısı hatırlayın 3. 2 ise yukarısı 1'e 2 oranından 4 oldu. 3, 6 ise 3, 4 ise 3, 4, 5 üçgenimiz var. Şimdi BE kenar ortaydır çünkü ağırlık merkezinden geçiyor. Arkadaşlar burası 5 ise şuraya da 5 birim kalmış olacak. O zaman AC uzunluğumuz toplamda 10 birim olarak bulunmuş oldu. Başka bir sorumuz. Aşağıda üçgen biçiminde homojen bir metal levha gösterilmiştir. 24, 20 ve x demiş uzunluklarına. Bu metal levhaya D noktasında bir ip bağlanmıştır. İp tutulup havaya kaldırıldığında metal levhanın yüzeyi yer zeminine paralel olmaktadır. Yani dengede durmaktadır. Arkadaşlar ne demiştik? Tutup astığımızda dengede durduğu nokta zaten ağırlık merkeziydi. Buradan hemen D noktasının aslında bir ağırlık merkezi noktası olduğunu anlıyoruz. Bu çok önemli. Bu tespiti yapmamız. Artık ağırlık merkezi ise ne yapabilirim? Bakın şöyle uzattığımda karşıyı 2'ye böler 1. Ayrıca üzerinde de kenara 2 köşeye 1 birim kuralından kenara 1 özel köşeye 2 idi. Köşeye 20 ise kenara 10 diyeceğiz arkadaşlar. Deyince ne oldu? 10, 24 tanıdık geldi mi? Gelmesi lazım. Çünkü bu 5'in 2 katı, şu da 12'nin 2 katı, burası da 13'ün 2 katı olacağından 26. 5, 12, 13 üçgenin 2 katı. Arkadaşlar 26 orada, 26 da diğer alt tarafında var. Topladık 52 oldu. Burada ağırlık merkezini tespit etmemiz önemliydi. Bunu tekrar hatırlatmış olayım. Bakın bu da diğer versiyonu. A, B, B, C olan eşit olan demiş. Bir de ikizkenar üçgenimiz var. Şeklindeki bir levha yere sabitlenmiş bir takoz üzerinde G noktasında yere paralel dengede durmaktadır. Arkadaşlar G diyor ama ağırlık merkezi demiyor. Fakat yere paralel dengede durduğundan biz o noktanın ağırlık merkezi olduğunu anlıyoruz. Bu da önemliydi. GD 4 birimmiş. Evet. AB 13 birimmiş. Evet. AC yani şurayı soruyor. Arkadaşlar bu BG yani ağırlık merkezi üzerinde yani şuradan devam eden karşıyı ikiye bölecek. Bölsün. AB ile BC eşitti ya. Şimdi bu BD kenar ortayı ikizkenar üçgende tabana inmiş oldu. Tabanı ikiye böldü. Hatırlayın ikizkenar üçgende tabanı ikiye bölen tabana diktir. Ya ki demiştik ya yükseklik açıortay kenar ortay ikizkenarlıktan. Bakın ne var burada? Bir daha yazalım isterseniz. Şimdi yükseklik yoktu bilmiyorduk. Açıortayı da bilmiyorduk ama kenar o ikiye böldüğü için kenar ortaydı. Üçgen de ikizkenardı. Arkadaşlar şu ikisi olduğu için açıortay ve yükseklik olacak. Yani şurası açıortay ve aynı zamanda dik olacak.
Şimdi burada neresi var? Burası 4 ise hani ağırlık merkezi kenarı 1 köşeye 2 olacağından arkadaşlar burası 8 oldu. Şimdi toplamına baktığımızda bakın burası toplamda 12, hipotenüsümüz de 13. 5, 12, 13 üçgeni hatırladık. AD 5, DC de 5 olacağından taban 2'ye bölünmüştü. Toplam AC uzunluğumuz 10 birim oldu. Bu da güzel bir soruydu. Hem ağırlık merkezinin tespit edilmesi hem ikizkenar üçgende kenar ortayın devamında yakiyi gerektirmesini hatırlamış olduk. Evet arkadaşlar, bir de bu tarz sorularımız var. Bakın bu sorularda hocam kolay. Arkadaşlar burada ağırlık merkezi yok. Bakın ağırlık merkezini biz tespit edeceğiz. Az önceki iki sorumuz görsel soruydu. Bunlarda böyle bir ifade yok. Fakat şuradan yakalıyoruz. Bakın BD uzunluğu AC kenarını ikiye bölmüş. Yani kenar ortay. AE de kenar ortay. O da BC'yi bölmüş. İki tane kenar ortay varsa arkadaşlar geçen de söylemiştim. Bir şeyden ikisi varsa üçüncüsü kesinlikle vardır. Yani o zaman bu ikisi kenar ortaysa o zaman şu C'den çizdiğim karşıya arkadaşlar bu da ne olmak zorunda? Bu da kenar ortay olmak zorunda. Arkadaşlar bu kenar ortaysa kenarı ikiye bölecek. Fakat dikkat edin 90 dereceden gelip bölmüş. Ne var burada? Muhteşem üçlü var. Evet, o zaman şu da eşit olacak. Bundan çok bahsedeceğiz. Hatta bunu özel olarak göstereceğim arkadaşlar. Fakat bu soruda da geldi. Şimdi söylemiş olalım. O zaman burası 8. Burası 8. 8 8 ise şurası 8. 8 ise arkadaşlar geriye hani 1'e 2 orandan 16 geldi. Arkadaşlar burada şunu da dikkat çekmek isterim. Şu açı 90 olduğu için AB uzunluğuyla FC uzunluğu eşit gelir. 16'ya 16 olduğuna dikkat edin. Bazı sorularda bunu pratik olarak direkt kullanabiliyoruz. Evet, böyle bir sorumuz var. Bakalım neler istiyor. AF uzunluğu 2 birim 2K. Arkadaşlar FD uzunluğu K kadarmış. BC 16'ymış. ABC üçgeni biçimindeki bir koşu pistinin A, B ve C noktalarında bulunan Öykü, Derin, Halise ve Hazal isimli 4 arkadaştan Öykü ile Hazal E noktasına, Derin ile Halise D noktasına doğru sırayla saniyede 1, 1, 2 ve 4 metre hızlarla koşmaktaymış. Sırayla dediğine göre demek ki şu 1 metre, şurası da 1 metre Hazal. Sonra Derin dediği 2 metre, Halise dediği de 4 metre hızlı koşuyormuş saniyede. Bunları biliyoruz. Öykü ile Hazal aynı anda E noktasına vardığına göre. Arkadaşlar Öykü ile Hazal dikkat edin zaten aynı hızlarla aynı mesafe yol alıyorlardı. Aynı zamanda E noktasına vardılarsa demek ki E noktası tam ortada bir noktadır. Bu bilgi ne işimize yarıyor? Arkadaşlar buradan üçgenin F noktasının ağırlık merkezi olduğunu keşfediyoruz. Nereden? Bakın şu BE kenarortay, AD üzerinde de 1'e 2 oranı var. Bunlar ki ağırlık merkezi özellikleri. O zaman F noktası üçgenin ağırlık merkeziymiş. O zaman ağırlık merkezinden geçen AD doğrusu kenarı 2'ye bölecek. O zaman burası 16 idi arkadaşlar. 8 8 böleceğiz. Birinci aşama buydu. Devam ediyorum.
Öykü ile Hazal aynı anda E noktasına vardığına göre evet. Halise derinden kaç saniye önce D noktasına varır? Arkadaşlar Halise ne kadar zamanda varıyor? Bakın 4 metre 1 saniyede alıyor. 8 metreyi kaç saniyede alır? 2 saniyede alır arkadaşlar bu yolu. 2 saniyede buraya gelmiş oluyor. Pekala şey ne kadar zamanda alıyor derin? Derin bir saniyede 2 metre geliyor. 8 saniyeyi alması için kaç zaman alması lazım arkadaşlar? Evet, 4 saniye ihtiyacımız var değil mi? Çünkü saniyede 2 alıyor ya. 4 kere 2'den 8 olsun. O zaman ne kadar zaman önce gelmiş oluyor? Bu 2 saniyede, bu 4 saniyede olduğuna göre demek ki birisi birisinden 2 saniye daha önce şey noktasına, D noktasına gelmiş olur diyeceğiz. Devam edelim. Bakın bu da aynı arkadaşlar az önceki soruya benziyor. Şöyle ki soruda BE kenar ortay demiş. Hemen onu bir işaretliyorum. Arkadaşlar dikkat edersek ağırlık merkezi verilmemiş burada. Fakat bakın şu bir ifade BE kenar ortay 1. Üzerinde de A, A, A dediğimde şu K noktasını baz alırsam K, A'ya 2A oranı var. Bakın şu noktada dikkat ettik mi? KE uzunluğu, EK uzunluğu 1 birim. KB uzunluğu 2 birim. 1'e 2 oranı var ve kenar ortay da olmuş. O zaman bu K noktası büyük üçgenin ağırlık merkezidir. Olunca ne olur? AD de kenar ortay olur. Hemen bunu da işaretleyelim. AD kenar ortay olduğunda bakın üçgeni daha rahat görebilmek için şöyle köşeyi birleştirerek diyorum ki şu L noktası içerideki K, B, C üçgeninin ağırlık merkezidir. Neden? Çünkü CF kenar ortay, KD de kenar ortay olduğu için arkadaşlar burası 4 ise şurası 8. Küçük üçgende ağırlık merkezi. Devam ediyorum. K da büyük üçgende ağırlık merkeziydi. Kenara 1 birimse köşeye 2 birim olacağından 24. 12, 24 daha toplamda 36 birim olarak bulmuş oldum arkadaşlar. Devam ediyorum. Geldik böyle bir soruya. 9'a 12, 6'ya 18 şeklinde varmış. Üçgenler üst üste konulduğunda hipotenüsler K noktasında kesişiyor. Buna göre KC kaçtır diyor. Arkadaşlar mavi olan şurada bakın EB demiş ya, dikey bir şekilde koyuyor. Şurası 6 birim. Şu sarıdan geliyor bu 6. Bu da maviden kalan 6. Şuraya dikkat ediyorum. BC'nin bu kısmı 9. Şuradan bakın 9. Toplamının 18 olması için şuraya da 9 kaldı. Görebildik mi? Evet. Şimdi ne yapalım? Bakın neydi bu? DF dediğimiz kısım arkadaşlar kenar ortay. AC de kenar ortay ikiye bölmüş. O zaman şöyle bakın üçgeni tamamlayalım. Üçgeni tamamlayalım. K noktasının ağırlık merkezi olduğunu görelim. O zaman arkadaşlar ne yapabilirim? K noktası ağırlık merkeziymiş. Bakın kenar ortay 9 9 6 6 kenar ortay. O zaman ağırlık merkezi ise arkadaşlar kenara 1 köşeye 2 idi. Zaten dikkat edin burası 9. Şurası 12. Bu uzunluk toplamda 15 değil miydi? 15 uzunluğu 3A'ya eşitmiş. A arkadaşlar buradan 5 birim bulunur. Bizden KC'yi istiyor. 5 olarak bulacağız.
Evet, kenar ortayları gördük. Ağırlık merkezini hemen yazacağız arkadaşlar. Evet, bu sorumuzu da gösterelim. <clears throat> Bundan bahsettik aslında, benzer bir soru çözdük. İkizkenar üçgende hatırlayın. Şimdi açıortay var arkadaşlar. Açıortay var ve ağırlık merkezi var. Bir kere şu cümlemizi hatırlayalım. Ağırlık merkezinden geçen doğru kenar ortay olmak zorunda. Yani karşıyı ikiye bölecek. Bunu biliyoruz. Devamında bakın yukarısı açıortay. Yukarısı açıortay, alt taraf kenar ortay. Yine yaki dediğimiz var arkadaşlar. Yukarısı açıortay, aşağısı kenar ortaysa yakiyi bir daha hatırlatıyorum. Yani ne var? Altta kenar ortay var ikiye böldüğü için. Açıortay var, A harfimiz var. Y yükseklik ve ikizkenar üçgen olacak. Arkadaşlar burası yükseklik yani 90 derece ve üçgenimiz de ikizkenar üçgen. Bunları biliyoruz. Şimdi ağırlık merkezini kullanıyorum. 4 kök 2 ise şurası yarısı 2 kök 2 olacak. Hani kenara bir köşeye 2'den. X'i nasıl bulacağız? Şuraya bir A diyelim arkadaşlar X yerine. Şu Pisagor'u yapmamız gerekecek burada. Yapalım. Ne diyelim? X dememiştik, A demiştik. A'nın karesi artı 2 kök 2'nin karesi arkadaşlar eşittir 6'nın karesi olacak. A kare artı 8, 2 kök 2'nin karesi çünkü 36 yaptı. Buradan A kareyi 28 buldum. A'yı da kök dışına çıkarttım. 2 kök 7 olarak buldum arkadaşlar. A 2 kök 7 tabanı 2'ye böldüğü için 2 kök 7 de burada var. 4 kök 7 olarak bulduk. Evet arkadaşlar, kenar ortayın birinci bölümü bu şekildeydi. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.